KOSGEB'in Dünya Bankası işbirliği ile 450 milyon dolarlık canlanma desteği mikro, küçük ve orta ölçekli işletmeleri kapsamakta. Toplamda 11 ili destekleyecek bu krediyi ülkeye getirmiş olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın 4 gün öncesinde müjdesini vermiş olduğu bu destek paketi açıklanır açıklanmaz çok kısa bir sürede 11.700 başvuru almış bulunmaktayız. Bu 11.700 başvurunun içerisinde başvurular da hızla onaylanıyor ve ödeme talepleri de gelmeye başladı. Hızlı bir şekilde ödemeye dönüşecek olan bu programda amacımız aslında adında da olduğu gibi canlanma, yani KOBİ'lerimize can suyu vermek. 200 bin liradan 750 bin liraya kadar olacak bu rakam hasar durumuna göre belirlenmekte. Program başvuruları çok kolay. Tespit raporunu yüklemekteler sisteme. Yüklendikten sonra tespit raporundaki hasar durumuna göre sistem otomatik olarak zaten ücreti gösteriyor. 200 bin liradan 750 bin liraya kadar olacak bu desteğin haricinde de özellikle 4 il 2 ilçe, yani Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay olmak üzere 4 il, Nurdağı ve Islahiye ilçelerinde de hasarsız olmasına rağmen %30 gelir kaybına uğrayan işletmelerimiz de bu destekten faydalanabilecekler. Başvuruların tamamı online olarak alınmakta. Online olan başvurular yine online ödeme talepleri ile verdikleri IBAN numaralarına taksitsiz bir şekilde tek ödeme olarak yatırılacaktır. Burada bu programdan muradımız 100.000 işletmeyi bu destek paketinden istifade ettirmek. Deprem bölgesinde bu desteklerle yapmaya çalıştığımız özellikle işletmesini devam ettirmesini sağlamak. Malum olduğu üzere bölgenin kalkınmasını ve isminde de belirttiğimiz gibi bölgenin hızla canlanmasına destek olmaya çalışıyoruz.
Bizim KOSGEB Başkanımız dediği gibi can suyu ve canlandırma desteği diye. Bence herkes başvursun ve istediği rakamı alabilecek. Ve herkese bir nebze olsa bir hayat verir. Bu zamanda gerçekten de para ihtiyacımız var. Yani 1 lira olsa bile para ihtiyacımız var.
Bir can suyu olacak, en azından bir başlangıç olacak veyahut da işletmesini kendi çabalarıyla yürütmeye çalışan insanlara da dediğim gibi artı bir motivasyon olacak, hızlandıracak yani.
Destek küçük, büyük falan hiç bakılmaması lazım. Çünkü burada herkes her şeyini kaybetti. Yani hem canını kaybetti hem malını kaybetti. O yüzden yani 200 binden başlıyor, 400'e 500'e çıkıyor.
Küçük küçük can suyu diyebiliriz en nihayetinde. Çünkü bu şehirde çok şeye ihtiyaç var. Ben kendi firmam için de başvuracağım. Kendi firmam için de kullanacağım. Çünkü biz de toparlanmaya çalışıyoruz halen.
Özellikle deprem sonrasında gerçekten çok küçüldü işletmelerimiz. Olan işletmelerimiz iflas durumuna geldi. Dolayısıyla biz aslında bu tür desteklerle, hibelerle ve bu faizsiz kredilerle yeniden bir doğuş gerçekleştiriyoruz. Ve bu bütün halka yansıyor.
İlk yıl ödemesinin olmaması çok büyük avantaj. Ödeme koşulları da çok rahat. Sıfır faiz olması zaten hiç anlatmaya gerek yok. Çok da iyi oldu. Bu tip projelerin devam etmesini istiyoruz. Özellikle deprem bölgelerinde.
Tüm mal varlığımız enkaz altında kaldı. Can suyundan öte hepimiz için büyük bir destek olacak. Umarım herkes alabilir, umarım herkes bu fırsatı kaçırmaz. Ben bu anlamda kendim hem almayı çabalıyorum hem de çevremdekilere bunu yansıtmaya çalışıyorum.
Benim terzanem yıkıldı, ağır hasarlıydı, olduğu gibi yıkıldı. Şu anda konteynerde ufak çaplı bir hizmet gösteriyorum. En azından iş yerimi ayağa kaldırırım. Ondan sonra hazır mevcut malzemelerim varsa onlarla daha geniş konteynerden daha geniş hizmet vermeye çalışırım.
Matbaacıyım. Bütün depremde bütün makineler hepsi hasar gördü. Bu desteği çok iyi biliyoruz. Yani baba oğula vermez bu desteği. Sıkıntılarımızı bir kısmını olsa da giderir yani. Başvuracağım ben.
Çok gerekli ve önemli buluyorum. Çok zamanında gelen bir destek. Destekle zarar gören işimi tekrar ayağa kaldırmayı düşünüyorum. Hayata yeniden başlamayı ve ilerlemeyi düşünüyorum.
Olduğunu düşünüyoruz.
Destek programıyla ve bu destek programından nasıl faydalanılacağı ve kaynağın ve bütçenin ne şekilde
750 bin lira olmak kaydıyla neredeyse herkesin alabileceği şekilde hazırlanmış bir destek paketi. Bu rakam sadece böyle görünüyor olabilir. Diyelim ki içinizden çıkacak. Diyecek ki ya kardeşim öbür rapor geliyor Afşin'de. Öyle değil mi? Hasar Afşin'de.
Hedefi depremden etkilenen bölgelerde KOBİ olması gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü bu destek bu Dünya Bankası finansmanlı projelerde bazı sektörler, bazı faaliyetler maalesef desteklenen sosyal risk değerlendirmesi açısından önemli veya yüksek risk sınıfına giren faaliyetler de desteklenmiyor maalesef. Başvuruları KOSGEB personeli tarafından incelenir. Eğer baş destek ödemeniz işletme hesabına yapılacaktır ve bununla ilgili tekrar bir bilgilendirme. Şimdi bu desteği aldıktan sonra
Bir teşekkürümüz de yine bu ay.
Konfeksiyon sektöründeler. Bu iki ayrı firma depremde hasar gördüyse.
Umut olan, şehrin lokomotifi olan sanayicilerimize ve tüccarlarımıza gösterdiği ilgiden.
Ederim. Başvurunuzu yapın. Hasar durumunuza göre buradaki rakamlar otomatik olarak çıkıyor. Taahhütnamenizi imzalıyorsunuz, veriyorsunuz. 24 ay geri ödemesiz bir destek bu. Dağıtacağımız paranın limiti var. O kadar başvuru olsun. Fazla fazla başvuru olsun.
Çok zarar gören şehir. Acıda sıkıntıda yarışma olmaz arkadaş. Farkındalığı yaratmak, dikkatleri çekebilmek için söylüyor. İstifade edelim arkadaşlar. Bunun başkanımız 100-110 bin bandında bir öğrenciyle de eğitim öğretim devam etmişti.
Sayın KOSGEB Başkanım, Sayın Ticaret ve Sanayi Odası'nın değerli
Taksitle geri ödemenizi bize faizsiz bir şekilde yapıyorsunuz.
Bütün STK başkanlarımızın öncelikli talebi uğraştım. Biz mücbir sebep kapsamında bir şehiriz. Kendisi de şu an yapılamıyor. Çünkü gerçekten çok büyük tahribat var.
Benim bu cazibe yazdım ama hani alırken.
Siz bir de yazabilirsiniz.
Ticaret Sanayi Odası'nda sizlerin bilgilerinize sunulmak üzere sarmak için KOSGEB marifetiyle önemli destekler Recep Tayyip Erdoğan'a iş dünyamız adına, sizler adına gözle görülen bir durağanlık var. Ticaret başta Cumhurbaşkanımız ve KOSGEB başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu anlamda ekonominin kapandığını da biliyoruz. Biz de ifade ederiz. KOSGEB kredilerinde en önemli sorunlar
İşletmelerimizden tek beklentimiz bizzat burada faaliyetlerini devam ettirmeleri. Yani adı üstünde canlanma. Canlanma yine şehrin kendi içinde olmalı. Bu parayı burada harcamalı ve ekonominin çarkları tekrardan dönmesi temel arzumuz. Alıp cebinize koymak. Bundan sonrası o. O kadar basitleştirdik. Basıyorsunuz, evet ben bunu onaylıyorum diyorsunuz. Bu kadar. Onaylıyorum diyorsunuz. Başka hiçbir şey.
Daha fazla, yıkım daha fazla ve ayrıca ekonomik
Zaten literatüründe yok. Tamam, yani genel anlamda. Ama ben bu destek